Öncelikle merhaba. Alternatif akımı inceleyeceğiz bugün. Başlayalım. Alternatif akım nedir? Yönü ve şiddeti zamanla sürekli olarak değişen akımdır. Genellikle sinüsidal yani dalgalı formda olur. Günlük hayatta kullanılan şebeke elektriği AC'dir. Örneğin Türkiye'de 220 volt 50 Hz'dir. Alternatif akımın elde edilmesi. Alternatif akım genellikle alternatör adı verilen makinelerle elde edilir. Alternatör manyetik alan içinde dönen bir iletken tel sayesinde elektromanyetik indüksiyon ile AC üretir. Mekanik enerji elektrik enerjisine çevirir. Alternatif akımın bileşenleri. Bir AC sinyali temel bileşenleri genlik, maksimum pozitif ve negatif değerdir. Frekans saniyedeki döngü sayısıdır. Periyot tam bir dalganın oluşma süresi. Faz dalganın zaman eksenine göre yatay kayması. Dalga şekli sinüs, kare, üçgen vesaire. Cycle, periyot, alternans, frekans ve açısal hız terim ve tanımlarından bahsediyoruz. Cycle, AC sinyalin tam bir dalga döngüsüdür. Periyot bir cycle'ın süresidir. Alternans tam cycle'ın yarısıdır. Frekans saniyede oluşan cycle sayısıdır. Açısal hız dalganın açısal hızıdır. Maksimum değer, ortalama değer ve etkin değer. Değer türü ve açıklamadan bahsedeceğiz. Maksimum değer dalganın ulaştığı en büyük değerdir. Ortalama değer sadece yarım periyodun ortalamasıdır. Etkin değer AC eşittir DC değeridir. Enerji açısından önemlidir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.